Aracımız yeni kasa Cupra ama Formentor değil, direkt Cupra <laughs> yani. Şimdi açtığımız özellikleri sırayla anlatacağım size. Stopların gündüzde yanması. Yani gündüz vakti normalde arka stoplar yanmaz. Şu an freni bırakır mısın ayağında? Yani şu stoplar gündüzde yanacak. Onu açtık. Onun dışında şimdi aracın içinden birkaç şey daha gösterip en son güvenlikle ilgili alarmı gösterip bitireceğim. Unutmazsam tabii bir sürü özellik açtık. Şimdi bakın şu flash diskten, şu Type C'li flash disk oluyor bunlara. Bu video oynatıyordu. Sesi biraz açar mısın sana zahmet? Hareket edince duruyordu. Biz o sınırlamayı kaldırdık. Artık hareket edince durmuyor. Onu yapmış olduk. Şimdi müziği bir durdurayım. Diğer şeylere geçelim. Şu kadranımıza bakın, sağ tarafa pusula, sol tarafa direksiyon çevirir misin sana zahmet hafif? Bakın direksiyonu biraz daha çevir. Aynen, direksiyon açısı geldi. Aracımız çalışıyor şu anda gördüğünüz gibi. Normalde kumandayı kullanamazsınız. Bakın aracı açabiliyorum, kilitleyebilirim. Hatta kilitleyeyim gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir özellik. Araç çalışıyorken kumandadan kilitleyebilme. Başka şu güvenlikte hafızalı şerit takip yaptık değil mi? Bana biraz yardımcı olursan aklımda <laughs> kalmıyor.
Evet abi.
Gecenin de bir vakti oldu. Şuradaydı sanırım.
Smart asistan
Aynen. Bakın normalde bu şerit takip sürekli açılıyordu. Arkadaşımız hoşuna gitmiyor bazı durumlarda. Tabii ki güzel ama yani istediğin zaman açıp istediğin zaman kapatabilme. Şöyle yaptık. Hafızalı şerit takip yaptık. Yani bunu kapalı tutuyor. Aracı stop ettiğinde yine kapalı olacak. Yani araç çalıştığında yeniden açılmayacak. Ya da açık bırakırsa da aracı stop edip açtığında yine açık olacak. O şekilde.
açık olacak.
Şimdi bir şey daha yaptık.
Yani öbürleri.
Bu şerit takibimiz normalde sağa sola çarpa çarpa gidiyordu. Onu tam ortalama yaptık.
Aynen.
Yani şerit de tutacak yani.
Şerit hep ortada takip edecek.
Aynen yani bu bazı Peugeot 3008'lerde çarpa çarpa elle düzeltiyorsunuz. Öyle değil, tam ortalayarak gidecek. Bir şey daha yaptık. Madem güvenlikten başladık, devam edelim. Acil durum, yani acilde durdurma. İşte araçta yorgunluk takip sistemi var. İşte hastalık halinde ya da yorgunluk takibinde işte kişi dalarsa aracı istop etme, yani durdurma şeklinde bir özellik açtık. Onu da belirtmiş olayım. İçerisi aydınlıktı diye yaptığımız özelliği görememişiz arkadaşlar. Bunu da araya ekliyorum. Selektör yapar mısın? Çoklu çoklu. Bakın selektörde sislerin yanması şimşek efektinde açmış olduk yeni Cupra'ya. Alarmı göstereceğim şimdi. Şimdi sen araçta kal istersen.
Tamam abi.
Bakın. Bazı araçlarda kilitte korna da oluyor ama çoğunda olmuyor. Ama alarm oluyor. Alarm önemli de bir özellik. Şimdi aracımızı kilitliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi aynalar katlandı. Ha, bunda uyku moduna geçmek için beklemek gerekmiyor. İşte hırsız camı kırıp kapıyı açarsa ya da maymuncukla kapıyı açarsa, ben şimdi yaklaşmayacağım kapılar açılmasın diye. Şöyle tutayım bakın. Bakın kapıyı açtı.
Arkadaşımız kapıyı açtı hırsız gibi. Korna ve dörtlerle uyardı. Bu da güvenlikle ilgili güzel bir şey. Bu arada demek ki yeni <laughs> Cupra'lara daha çok güvenlikle ilgili şeyler açıyoruz. Bu da yani pasif bir alarmdır. Camı kırınca ötmez ama kapınız bir şekilde zorlanarak açılırsa maymuncukla ya da camı kırarak kapıyı içeriden açarsa korna dörtlerine uyarı veriyor. Sen de şöyle alayım abicim. Arkadaşımız ilk başta bir Renault Trafic getirmişti. Ona bir şey yapamadıydık desteklemiyor diye ama şimdi bu yeni arabasının özelliklerini açtık. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Herhangi bir delme kesme yaptık mı?
Yok canım, estağfurullah.
Herhangi bir arıza ışığı yaktı mı?
Yok yok, hiçbir şey olmadı.
2 saati geçti herhalde.
Aynen.
Biraz eyvallah.
Ama uğraştım.
En çok hoşuna giden özellik hangisi oldu onu sorayım.
Onu kenara.
Onu <laughs> keseceğim onu videoda. <laughs>
Şeridi ben mesela şeritteyken sağ tarafa çarpıyordu. Geri şeride kendisini götürüyordu ama şimdi şeridi tam ortalayacak ya.
Ortalaması.
O daha iyi.
İkinci özellik en çok hoşuna giden ne oldu diyelim?
Abi ikinci özellik de ne yaptık? Bu korna sesi oldu ya herhalde.
Alarm mı?
Çünkü aynen her yere çekiyoruz arabayı. Bir de biz sanayideyiz.
Eyvallah. <laughs> Tamam kardeşim. Güle güle kullan. Ben yerimizde gösterip bitireyim.
Sağ olun.
Gelecekteki projemiz belki şu Astral'ı açabiliriz arkadaşlar. Clio 5'leri açıyoruz. Az önce de şu Leon 3.5'a CarPlay'i açtık. Biz Ankara Bargaç Ankara'dayız ama birçok ilde şubemiz var. Şurada gördüğünüz muhtelif araçları, muhtelif özellikleri açıyoruz. Şu marka modellere. Yaptırmak isteyen arkadaşlar videonun sonuna ekleyeceğim WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.